dört Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi günü, yedi saatten kısa bir süre sonra, Leigh köyünde sessiz bir sabahtı. Görünüşe göre terk edilmiş pub Stacks kafasının önüne gri bir minibüs park edildi. Ancak içeride hiçbir hareket yoktu, sadece temkinli bir gözetim ekibinin gizli varlığı. Takip eden şey düzensiz bir kaos değil, titiz ve hesaplanmış bir operasyondu. İçeride keşfettikleri ajanların Ulusal Suç Ajansı'nın yapılarını sallardı. Bu karanlık sokaklarda basit bir kötü anlaşma değildi. Çok daha büyüktü, asla şimdiye kadar gelmemesi gereken bir yük. Bu, Argyle bölgesinden iki gencin ve neredeyse İngiliz sırtında kırk iki milyon lira kokain inmeyi başaran Kolombiyalı bir kaçakçının hikayesi ve planının sahilden birkaç kilometre uzakta nasıl çöktüğü. Güçlü bir kartelin parçası değildiler, kod adları kullanmadılar veya kapsamlı sabıka kaydı vardı. Onlar sadece ortak isimler, küçük kasabalar ve balıkçılık rotalarıydı. yirmi üç yaşındaki Mark Moran, Argyle'deki tepeler ve kanallar arasında gizlenmiş bir köy olan Ardrishaig'den geldi. yirmi beş yaşındaki Daniel Livingstone, viski ile en iyi bilinen suç faaliyetlerinden daha bilinen bir yer olan Campbelltown'dan geliyordu. Lüks üzerinde yaşamadılar, görünürde pahalı saat ya da para paketleri yok. Ama birisi onları aradı, Argyle'nin çok ötesine geçen bağlantıları olan biri. Yalnız davranmadılar. Yanlarında İngiltere'de sabit bir adres olmayan kırk yıllık Kolombiyalı D D A Torisa Reyes vardı. Ulusal Suç Ajansı daha sonra onu Güney Amerika kaynağı ile İngiliz kıyısı arasındaki bağlantı olarak tanımlayacaktı, İlacın toprağa gelmesini sağlayacak adam. Ayrıca bir noktada tekneyi pilotluk yapmayı kabul eden deneyimli bir denizci olan Tanguill'in yerlisi olan otuz üç yaşındaki Anthony Mallister vardı. Bir tütün yükü olduğunu düşündükten sonra iddia edecekti, daha sonra dikkati hak eden bir ayrıntı. Livingstone borçtaydı. Teklif cazipti, hızlı bir iş, çok para ve silah dahil. Moran'ın daha merkezi bir rolü vardı. Vaka dosyasına göre, grubun Birleşik Krallık'ta lojistik ve iletişimden sorumlu destek noktasıydı. Reyes tek bir golle seyahat etmişti, kokain kıyıya getirmek. Hiçbirinin ilgili ceza geçmişi yoktu veya polis radarındaydı. iki bin yirmi dört baharı bile, farkında olmadan, Avrupa arz ve dağıtım yollarına bağlı bir kaçakçılık ağında yer alan başka bir yabancıydı. Ulusal Suç Ajansı sokak kaçakçılarının arkasında değildi. Hedefleri çok daha büyüktü ve o minibüsün kapıları açılmadan önce grubu zaten izliyorlardı. Her şey aylar önce, ülkenin uzak güneyinde başladı. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üçte Mark Moran ve Didier Reyes, Cornwall'daki Patto Limanı'na geldiler.
Sahte isimler kullanarak kullanılmış bir balıkçı teknesi için kırk bin pound ödediler. Bürokrasi olmadan, soru yok, sadece iki adam sessizce bir gemi alan. Tekne daha sonra Suffolk'taki Southwold limanına götürüldü ve burada başka bir rutin edinilmiş gibi diğer küçük balıkçı gemileri arasında demirlendi. İlk bakışta hiçbir şey göze çarpmadı. Ancak Ulusal Suç Ajansı onları zaten izledi. İzleme operasyonu aynı baharda, İngiltere'nin doğu kıyısındaki şüpheli deniz kaçakçılığı üzerine daha geniş bir soruşturmanın bir parçası olarak başlamıştı. otuz Mart'ın erken saatlerinde mürettebat ilk hareketini yaptı. Gemide Moran, Reyes ve Anthony Mallister vardı, adam gemiye komuta etmek için işe alındı. Hedef, Suffolk sahiline yakın uluslararası sularda bir noktaydı. Görev basitti, yükü aramak ve fark edilmeden geri gelmek. Ama yolculuk kısa sürdü. Gümrük ajanları, herhangi bir ilaç aktarılmadan önce tekneyi ele geçirdi. Gemi Loto Coast'ta arandı, ancak hiçbir şey bulunamadı, temiz olduğu için değil, ajanlar çok erken geldiği için. Kokain henüz teslim edilmemişti. Erkekler suçlanmadan serbest bırakıldı, ancak bu olay her şeyi değiştirdi. Zaten kötü durumda olan tekne artık plan için hizmet vermiyor. Mallister navigasyon kapasitesi hakkında şüpheler ifade etmişti ve grup kısa bir süre sonra onu terk etti. kırk bin pound ve aylarca hazırlık bir tekneyi geride bıraktı. Eğer istersen. Tekrar deniyorlar, yeni bir tekneye, yeni bir başlangıç noktasına ve daha güvenli bir yola ihtiyaçları olacaklardı. Ancak gözetim durmadı. Ajans gözlemlemeye devam etti, grubun plandan vazgeçip vazgeçmeyeceğini veya ısrar edip etmeyeceğini gördü. İlk deneme sessizce başarısız olmuştu, tutuklama olmadan, başlıklar olmadan, sadece yanlış zamanda durdurulan bir tekne ve sonuçsuz bir mürettebat. Ama pes etmediler. Nisan ayı sonunda yeniden düzenlediler. Bu kez, hazırlıklar daha temkinli ve daha umutsuzdu. yirmi beş ve yirmi yedi Nisan tarihleri arasında Moran, Reyes ve Livingstone, yine sahte isimler kullanarak Hull'daki Holiday Inn'de kaldı. Bu arada, gözetim ekipleri her harekete sessizce eşlik etti. Batı Yorkshire'daki Ceduri'yi takip ettiler ve burada çeken aksaklık ile donatılmış dört çarpı dört araç satın aldılar, tam olarak denize bir tekne fırlatmak için gereken şey. Sonra başka bir gemi geldi. Bir balıkçı teknesi değil, daha küçük, daha hızlı ve atılması daha kolay bir şey, kıyı kurtarmalarında veya kaçakçılarda kullanılan tipte şişme sert bir gövde teknesi. Wells, Somerset'te onun için altı bin pound nakit ödediler. Paket, kürek, kap ve halatlar içeriyordu. Tekneyle birlikte Bristol'de bir Volvo satın aldılar, parkurları silmek veya yük taşımak için başka bir araç.
Her şey yaygara olmadan kaydedildi, durdurulan bağlantı yok, otel odalarında çığlık yok, sadece kısa mesajlar ve kameralar yakalandı. Mürettebatın bilmediği şey, Ulusal Suç Ajansı'nın her adımı gerçek zamanlı olarak takip etmesiydi. yirmi sekiz Nisan'da grup, yeni satın alınan tekneyi Gimbe'ye ve ardından Hull'a götürdü. Şimdi, dikkat çekmeden gemiyi başlatabilecekleri gizli erişim noktaları arıyorlardı. Gelgitlerden etkilenen ve alacakaranlıktan sonra neredeyse boş olan uzak Humber Haliç'ini seçtiler. Stone Creek'e şişme tekneyi su hattına götürdüler. Site fark edilmeyecek kadar izole edildi, ancak gelgit işbirliği yapmadı. Saat yirmi bir ellide Total Darkness altında onu suya koymaya çalıştılar, ancak beklenenden en düşük seviye görevi imkansız hale getirdi. Boşa harcamak için zaman olmadan, tekneyi Terra Firma geri çektiler ve kimsenin bunu belirtmediğini umarak yakındaki bir otoparkta terk ettiler. Sadece birkaç gün beklediler. İkinci girişim ve ilacın gerçek koleksiyonu yakında gerçekleşecekti. Bu sefer, işe yarayacağına bahse girerler. Elinizdeki her şey vardı, tekne, araçlar, yakıt, ekip. İlk başarısızlıktan sonra geri çekilmediler. üç Mayıs iki bin yirmi dörtte grup bir sonraki hamleyi yaptı. Şişirilebilir tekne, Hesper Köprüsü'nün gölgesinde Hesle'nin fırlatma rampasına taşındı, boş zaman gemilerinin sık sık başlattığı, başka bir teknenin dikkat çekmeyeceği halka açık bir erişim yeri. O sabah Moran, Reyes ve Livingstone bir trene geldi. Livingstone, iki büyük safra ile kırmızı dizel doldurmak için durdu, gemilerde kullanılan tip, teknenin açık sulardan gelip gitmek için yeterli özerkliğe sahip olmasını sağladı. Sinirlik belirtisi veya son içi değişiklikler yoktu. Lansman rampası terk edildi. Şişirilebilir sert tekne, gemide Moran ve Reyes ile telaşsız suya atıldı. Livingstone karada kaldı, bağlantının rolünü üstlendi. Sahil üzerinden izleyin, şüpheli hareketleri izleyin ve minibüs hazırlayın. Bu arada, Ulusal Suç Ajansı Gözetim Ekibi, N C A, her ayrıntıyı izledi, ancak mesafeyi korudu. Sipariş açıktı, operasyonun seyrini izlemesine izin verin. Denizde Moran ve Reyes Kuzey Denizi'nde şüpheli bir toplantı noktasına gittiler. Müfettişlerin hipotezi, daha büyük bir geminin muhtemelen Güney Amerika'dan ayrılmasından ve uluslararası sularda beklediğiydi. Bu son adım olur, hızlı ve gizli bir transfer. Bu arada karada Livingstone, Easington Karavan Parkı yakınlarındaki plajın yanına yürürken görüldü.
Rastgele adımlar değildi. Kasıtlı standartlarda bir el feneri yaktı ve denize kombine bir işaret olarak işaret etti. Cep telefonunda konuştu ve ışık tekrar tekrar parladı. Saatler sürüklendi. Gece yarısından kısa bir süre sonra tekne geri döndü. Bu kez, Hesle'deki başlangıç noktasından yaklaşık yirmi sekiz kilometre uzaklıktaki Römork Parkı'nın altına girdi. Zaman seçimi tesadüfen değildi. Gelgit elverişli, karanlık plaj ve hareket neredeyse yok. Sen. Gözetim ajanları Moran ve Reis'in tekneden birkaç siyah çantayı boşalttıklarını ve onları bir Vivaro gri Vivov'un arkasına aktararak izledi. Gemideki yük ile tekne, kısmen çakıl tarafından kaplanmış kumda terk edildi. Can yelekleri ve ıslak kıyafetler yanına atıldı, her şeyi gizleme girişimi olmadan, amacı zaten yerine getirilmişti. Minibüs şimdi doluydu. Bu çantalarda yüzde seksen altı ila yüzde seksen dokuz arasında beş yüz yirmi dört kilo saflık kokain, tabletlere bastırılmış, vakum paketlenmiş ve siyah plastikle sarılmıştır. Plajdan ayrıldıklarında zaten on iki on beş idi. Bir kulübe veya endüstriyel depoya gitmediler. Bunun yerine vanı iç mekanda, Stacks Head, Leigh'deki sessiz bir pub'un önüne park ettiler ve bir gecede kalmak için kayıt yaptırdılar. En kötüsünün geçtiğini düşündüler. Ancak N C A şafağı bekliyordu. Günün şafağında özgür olduklarına inanıyorlardı. Minibüs sessiz kaldı ama yalnız değildi. Ulusal Suç Ajansı, operasyonu gece boyunca izlemiş ve harekete geçmeyi beklemişti. Bu an dört Mayıs'ta sabah yedi elli üçte geldi. Humberside polisi, sınır gücü ve Yorkshire ve Humber Bölgesel Suç Birimi Organize Suç Birimi tarafından desteklenen silahlı ama gizli polis memurları hızla ilerledi. Minibüs kuşatıldı, kapılar açıldı. Şüpheliler tutuklandı. Aracın içinde ajanlar tam olarak ne aradıklarını ve daha fazlasını buldular. Toplam beş yüz yirmi dört kilo yüksek saflıkta kokain, bazıları hala nemli geçiş paketleri. Tekne daha sonra Mar hattının yakınında terk edilmiş Easington plajında kurtarıldı. Bunun yanı sıra yakıt kapları, kıyafetler, hayat yelekleri ve aceleyle geride bıraktıkları her şey bulundu. Daha önce tartıştığımız gibi, bu geçici bir operasyon değildi. O sabaha kadar her şey doğru bir şekilde planlanmış, finanse edilmiş ve yürütülmüştü. Sabah dokuzda pub'daki üç adam gözaltında tutuldu. Malister mekanda mevcut değildi, ancak N C A koordineli eyleminin bir parçası olarak aynı sabah ayrı olarak tutuklandı.
Direniş yoktu, kaçma girişimi yoktu. Bununla birlikte dahil olanların boyutu kabul edebileceklerinden çok daha fazlaydı ve bu gerçekliğin ağırlığı mahkemeye düşecekti. Tutuklamalar basında ön plana çıktı, ancak hikaye bu pub otoparkında bitmedi. Ölçeğini anlamak için, nereden geldiklerinden ve hareketleri en çok izlediklerinden bakmanız gerekir. İskoçya kıyı şehirlerindeki erkekler uluslararası ticaret operasyonunun eşiğinde ilk kez görmüyordu. Ve sonuncusu olmazdı. Çünkü Argyll, Campbeltown ve Tyngilt'in gölgesinde balıkçılık, feribot geçişleri ve viski fıçılarının kanallara taşınması üzerine inşa edilmiş yerler sessiz bir değişiklik oldu. Suç ağları bu köyleri eksik oldukları şey için değil, sundukları şey için görüyor: deniz bilgisi, hava koşullarına direnç ve her şeyden önce takdir yetkisi. Son beş yılda İngiliz ve Avrupalı yetkililer tekrar eden bir standart belirlediler. Ciddi bir arka planı olmayan erkekler, yaptıkları şey için değil, bildikleri şey için daha esnek sınır ve sınır kontrollerine kolay erişimi olan topluluklardan geliyorlar ve fark edilmez. Mark Moran ve Daniel Livingstone istisna değildi. Daha büyük bir resmin parçasıydı. iki bin yirmi ikinin sonlarında, Fransız donanması Güney Amerika'dan Avrupa'ya bir yat yakaladı. Gemide kırk kokain balya, sokak değeri yüz kırk milyon lira olarak tahmin ediliyor. Kaptan ne Marsilya ne de Madrid idi. Anlamadığını iddia ettiği bir yük taşımak için ücretli deniz becerilerine sahip bir İskoç olan Lewis adasından geldi. Tutuklanması, insan ticareti için hayalet gemileri gibi meşru gemiler kullanan kartellere karşı bir Pan-Avrupa saldırısı olan Mentor operasyonunun bir parçasıydı. Raporlarda İspanya, Norveç ve İskoçya belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Ulusal Suç Ajansı tüm ayrıntıları kamuya açık bir şekilde açıklamıyor, ancak yargı belgeleri İskoçya'nın batı kıyısına odaklanmadaki artışı doğrulamaktadır. Argyll'deki liman şehirleri aracılığıyla Ullapool, Oban ve hatta Barra gibi küçük limanlara özel dikkat göstererek, tehlikeli oldukları için değil, bir teknenin zaman kötüyse ve evraklar rutin görünüyorsa dikkat çekmeden yanaşabileceği güven yerleri oldukları için. Moran ve Livingstone tekneler arasında büyüdüler. Tesadüf değildi. Stratejiydi. İlk denemede kullanılan gemi yasal olarak satın alınmıştı, nakit olarak kendi başına şüpheli bir şey yoktu. Silah, tehdit yok, sadece üç adam yoktu. Onları birbirinden ayıran bağlardı. Çünkü N C A mesajları kökenine kadar izlediğinde, sadece Kolombiya'ya değil, Meksika'ya uzanan kriptograflı telleri keşfetti. Biskaya koyundaki diğer başarısız operasyonlarda zaten ortaya çıkan isimler ve iletişim numaraları.
Dahası, Ley'de ele geçirilen kokain sadece yüksek saflık değildi. İşaretlenmişti. Tabletler, Güney Amerikalı üreticiler tarafından N C A ve Europol tarafından onaylanan dağıtım zinciri boyunca gönderileri izlemek için kullanılan bir tür barkod olan farklı sembollerle plastikte zarflar çıktı. Van Mivaro'da bulunan paketlerde Antwerp ve Bilbao'daki önceki nöbetlerle bağlantılı tanımlayıcıları vardı. Reyes Kolombiya'dan geldiğinde bu hesaplanmış bir risk değildi. Daha büyük bir şeyin uzantısıydı. Tartıştığımız gibi, N C A bunu bağlantı olarak tanımladı, teknenin denizdeki doğru gemiye ulaşmasını garanti eden, ilacın saflığını kanıtlayabilecek veya kartel standartlarını karşılamadıysa yükü reddedebilecek. Bu güven düzeyi şans eseri inşa edilmemiştir. Bu, ilk geçişiniz olmadığı anlamına geliyor. Tutuklandığı sırada Reyes, İngiltere'de kaydedilen bir telefon kullandı. Ancak N C A, ülkeye girişinin sahte belgeler veya meşru turistik kanallarla kolaylaştırıldığından şüpheleniyor. Mayıs ayından önce ülkede ne kadar süredir olduğunu hala araştırıyorlar. Adı diğer aktif varantlarda değil, ancak dijital izi önceki deniz kaçakçılığı operasyonlarının kısmi izleriyle çakışıyor. Bu izole bir durum değil, operasyonel bir hücre, çok daha büyük bir zincir içinde ikincil ama temel bir bağlantı. İskoçya barışçıl limanları ile, denetimli mürettebatlar ve alt arındırılmış sular altında, Avrupa savunmasında A sınıfı uyuşturucu kaçakçılığına karşı stratejik bir zayıflık haline gelmişti. Bu özel ekip teslimatı tamamlamadan önce sökülmüş olsa da, işe alınan ağ kaybolmadı. Largo da Costa'da bir yerde, başka bir küçük tekne yakıtlanıyor, başka bir minibüs yüklenmeyi bekliyor. Ekim iki bin yirmi dörtte Taç Mahkemesi'nde tekneler, yakıt kutuları ve sahte kimlikler arasında sessizce başlayan komplo nihayet adli kanıtların ağırlığı altında ortaya çıktı. Suçlama, operasyonun yapısını çözerek argümanına başladı. Burada daha önce analiz ettiğimiz şey, karteller tarafından düzenlenen daha geniş bir planın bir parçası olarak sunulmaya başladı. Savcılar, bunun Birleşik Krallık için kısıtlı bir plan olmadığını, ancak İngiliz vatandaşlarını aracılar olarak kullanan organize suç ağları tarafından koordine edilen bir Güney Amerika nakliyesi olduğunu açıkça ortaya koydu. İlgili kişilerin cep telefonlarından kurtarılan metin mesajları ayrıntılı bir planlama ortaya koydu. Koddaki rotalar, programlar ve bilgi alışverişi. Grubun yer değiştirmeleri Somerset'ten Humberside'ye cihazlarında depolanan lojistik talimatlarına denk geldi. Bu konuşmalarda kovuşturmaya göre finansal motivasyon belirgindi. Her erkeğe rolü için on üç bin liraya kadar vaat edildi. Bir servet değil, riski haklı çıkarmak için yeterli. Başlangıçta zaten detaylandırdığımız her sanığın rolleri mahkemede yeniden incelendi.
Daniel Livingstone, katılımını erken yaşlardan itibaren kabul etti ve duruşmadan önce bile beş Haziran iki bin yirmi dörtte kendini suçlu ilan etti. Öte yandan Mark Moran, çantaların içeriğinden habersiz olduğunu savunarak jüriye gitmeyi seçti. Ekim iki bin yirmi dörtte sekiz günlük prosedürden sonra jüri üyeleri tarafından reddedilen bir iddia. Reyes, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dörtte kendini suçlu ilan etmiş, önemli bir savunma yapmadı. Tenuilt'in teknesinin kaptanı Anthony Mallister örneği en tartışmalı olanıydı. Savunması, kaçak tütününe karıştığına inanarak kokain ile görmezden geldiğini savundu. Jüri versiyonunu kabul etti ve tüm suçlamalardan beraat eden tek kişi oldu. Cümlede hakim kategorikti, iyi finanse edilen ve titizlikle organize edilmiş bir kaçakçılık girişimiydi. Sanıkların bilgi olmadan aldatıldıkları veya hareket ettirildikleri fikrini dışladı. Kokain miktarı saflık süper ile yarım tondan fazla veya yüzde seksen altı naivete için marj bıraktı. Herkes bunun küçük bir iş olmadığını biliyordu. Argyll'den yirmi üç yaşındaki Mark Moran, Birleşik Krallık'ın ana koordinatörü olarak kabul edilen A sınıfı uyuşturucu ithal etmek için komplo için on beş yıl hapse mahkum edildi. Campbeltown'dan yirmi beş yaşındaki Daniel Livingstone, erken itirafından yedi yıl dokuz ay sonra aldı. Kolombiyalı kırk yaşındaki Didier Torrecilla Reyes, kendisini suçlu ilan etmişti, ancak Aralık iki bin yirmi dört'ün sonuna kadar cezası henüz planlanacak bir tarihle yapılmamıştı. Kapsamlı araştırmalar olmasına rağmen, kararın o zamandan beri meydana gelip gelmediğini doğrulamak mümkün değildi. Bu dava, uluslararası ağların yerel güvenlik açıklarından nasıl yararlandığı ve genellikle hızlı kazançlarla motive edilen küçük bağlantılar olarak büyük ölçekli operasyonları desteklediği hakkında soruları gündeme getirmektedir. Bu sonuç hakkında ne düşünüyorsun? Ve İngiltere'de daha fazla gerçek suç hikayesini takip etmek istiyorsanız, zirvede kalın, her zaman çözülmesi için yeni bir durum vardır.